Burdur'un Bucak ilçesinde meydana gelen trafik kazasında motosiklet sürücüsü yaralandı. Burdur'un Bucak ilçesinde meydana gelen trafik kazasında bir kişi yaralandı. Edinilen bilgilere göre dün saat 17.15 sularında Mehmet Akif Mahallesi'nde meydana gelen kazada seyir halinde olan 15 AAC 616 plakalı motosiklet önüne çıkan 15 PG 242 plakalı otomobile çarpmamak için manevra yaparak savruldu.
Oğlum bunlar adam nereden geliyor?
Kazada motosiklet sürücüsü yaralandı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. İlk müdahalesi olay yerinde yapılan yaralı motosiklet sürücüsü ambulansla Bucak Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alınırken polis ekipleri de kaza mahallinde incelemede bulundu.